Bir şey var. Gelsene bak, bak çocuklara bak.
Hayır insan bakın.
Hayır, senin bakma hakkınız, sizin bakma hakkınız var mı buna?
Bakın ben polisleri arayacağımı söyledim. Adamlar bir anda çıktı oradan.
Hayır, size yol yol kesme hakkınız mı var mı?
Hayır, yol kesme değil.
Üç araç.
He?
Yol
Şu an yol
Üç araç da aile, aile dolu ya.
kesme değil.
kesmişsiniz.
Evet ama ben şüpheliyim.
Şu an neden yolu kestiniz?
Ben Kötekli'de orada yangın bekliyordum.
He?
Hayır, neden
Yangın bekliyordum.
Neden yolu kesiyorsunuz?
şüphelendiniz? Neden?
Neden şüphelendiniz?
Sizden şüphelendim.
Tam neden neden?
Plakalarınız yabancı.
Ya neyden?
Kimin plakası?
Yabancı plakalarınız efendim.
Allah'ıma sabirin.
Hayır.
Yani tatildeyiz.
Plakalarınız yabancı.
Burası tatil yeri.
Polis değilsiniz.
Ben
Polis misiniz siz?
Zaten.
ben polisi aradım zaten. Polis geliyor şu anda.
Sizin yaptığınız şu an suç mu?
Ee plakamızı görmedin mi?
Siz ne diyorsunuz abi şu an?
Sizin yaptığınız suç değil mi?
Ben görevimi yapıyorum şu anda.
Hayır biz sen kimliğini görevi senin
Göreviniz nedir?
Benim hayır.
ne?
Ne derseniz deyin abi.
Siz kimsiniz ki, göreviniz ne?
Polisler gelsin.
Görevin ne abicim söyle.
Ben polislerin gelmesini bekliyorum.
Siz kimsiniz beyefendi?
Polis misin? Çıkar kimliğini.
Siz kimsiniz?
Ben vatandaşım. Ben halkım.
Kimsiniz?
Biz de vatandaşız.
Kimsiniz ama?
Benim şurada ya ormanım yanıyor.
Şu an kimsiniz?
Tamam
İsminiz
Bizim de yanıyor
mı?
ne?
abicim.
İsminiz ne?
Ben şu anda ormanım yanıyor.
Biz gazeteciyiz. Soruyoruz size. Siz kimsiniz?
Tamam işte ben de Kötekli Medya Duygu Emlak.
Kimsiniz? Adınız ne? Kimsiniz?
Muharrem Duygu.
Tamam da şu anda neden yol kesiyorsunuz?
Yol kesmiyorum. Sadece şüphelendiğim için araçları durdurmalarını söyledim.
Ya şüphelenecek ne var Allah Allah.
Ne, neyden şüphelendiniz?
Ya yangından kaçıyorlar belki.
Neyden şüphelendiniz?
Biliyor musunuz? Belki ormanı bunlar yaktı. Üç tane yabancı plakalı
Belki siz yaktınız.
Ya o
var.
Belki
çocuklarımız var. Bak bak.
Sen hangi gazetedesin abi?
Ben mi?
Evet.
Ben Euronews'te çalışıyorum beyefendi.
Efendim?
Euronews'te çalışıyorum.
Ha tamam işte.
Abicim çocuk var ya çocuk ya çocuk.
Abi bakın. Bir polisler gelsin, bir G B T yapsın.
iki üç yaşında çocuklar var.
Tamam, ondan sonra bir şey yoksa gidebilirsiniz.
Ya yapsın yapmasın değil, biz yangından çıktık.
Tamam mı?
Yangından gidiyoruz o yüzden.
Efendim?
Tahliyeye geçiyorum. Ailem orada.
Tamam, bu tarafa açıverin o zaman arkadaşlar. Bu arkadaşlar kalsın. Siz geçin abi o zaman.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Benim yukarıda şurada koz ağacım yanıyor. Özlücemler aşağıya yanıyor benim ormanım.
Sen bizden ne gördün? Sen bizden ne gördün?
Kardeşim bakın, ben sizden sadece şunu istiyorum.
Ha, evet.
Sadece polis gelsin sizden bir G B T alsın.
Sen bizden ya ne tamam neye göre?
Ben bunu istiyorum.
Sen bizden ne gördün? Neye göre neye göre?
Tamam mı?
Sen bizden ne gördün?
Sen polise ver plakamızı, polis ilgilensin.
Kardeşim ben de oradaki polisleri arkadaşları aradık.
Başımıza iş açma bizim.
Geliyorlar.
Ben emniyete giderim. Emniyet neredeyse.
Tamam, beraber gidelim şuraya kadar.
Getir emniyet gelsin oraya.
Tamam yürü.
Takip edin beni.
Eşkıya mısın sen yol kesiyorsun ya?
Eşkıya falan değil.
Neyse o zaman.
Ben ormanımı koruyorum.
Sen kimsin? Orman zamanı
Ormanın görevlisiyim ben.
Ya yürü
Orman zamanı kimlik
Buranın halkıyım.
oradan Allah'ını kurban ya.
göstereceksin. Biz de halkız.
Ben buranın halkıyım.
Biz de halkız. Bizim de memleketimiz yanıyor.
Bizim de memleket yanıyor.
Evimize gideceğiz.
Her yer yanıyor.
Sadece takip edin.
Edemem seni takip. Çek şu yolu.
Gidecek olduğunuz yer gene orası. Orada da durduracağım.